Şu, birisi bilgi ekonomisi meselesi, orada katılımcı demokrasi bir, yani hem sosyal devlet için hem katılımcı demokrasi için yerellerde de yani bugün doğuda, Güneydoğu'da örneğin ahalinin de kooperatifler yoluyla örneğin kentsel dönüşüme ortak olması.
Yurtta sulh, cihanda sulh meselesini ilave ederken şunu birlikte düşünmeliyiz.
Konuşmasını. Diyor ki, çalışkandır Türk milleti.
Ben bazen sabahları kalkarım ve İzmir'e sarılasım gelir. Böyle bugün sizleri dinledikten sonra Türkiye'yi kucaklamak geldi içimden. Hakikaten ben de katılıyorum o umuda ve o heyecana. Ortak akılla ortak bir gelecek hayali tahayyül etmek, bu mümkün. Bütün bu siyasi farklılıklara, kutuplaşmalara rağmen görüyoruz ki birçoğu yapay ve birçoğu aslında yüz yüze kaldığımız acılardan daha küçük. Dolayısıyla topyekün yaşadığımız şeye dair topyekün bir şey üretebiliriz. Bu rasyonel bir şey. Bu mümkün. Hele ki 100 yıl öncesinin koşullarında atalarımızın yaptığını düşünürseniz, bugünün koşullarında ne ki? Elbette bunu başarmak mümkün. Bu kadim kültürün evlatları olarak biz başarabiliriz. Daha ne kadar teşekkür etsem az ama çok renkli, çok sesli ve çok zihin açıcı bir buluşma oldu.
Toprak konusu çok önemlidir. Niye burada İzmir İktisat Kongresi toplanmış? Çünkü bakın o günkü Türkiye'nin yapısına. Belirli sanayi bölgelerimiz 10 sene evvel sınırlarımızın dışında kalmış. Ani bir boşluk içindeyiz. Adamlar İzmir'i gelecek Türkiye'sinin inşa edileceği bir yer diye görmüşler.
Demokrasi meselesi aslında iktisat politikaları açısından da temel vurgumuz, temel eksenimizdir ve demokrasi başta işçi sınıfı olmak üzere bütün toplumsal kesimlerin hayatın her anında ve her alanında söz sahibi olabilmesi, karar mekanizmalarına katılabilmesi demektir.